Hastanın biceps pazı kasıyla triceps arkadaki kas arasında bir kasar mısın? Şu arada bak oluşan şey. Şu çizgiye yapıyoruz. Yaklaşık bu bölgeye. Kibrit çöpü kadar bir şey. Yeni çıkan Nexplanon adı. Eski versiyon Implanon. Nexplanon'un tek farkı Implanon'dan radyo opak olması, yani opak madde olduğu için görünmesi. Ve burada biceps ile triceps arasındaki sulkusa koyuyoruz. Yaklaşık işte kibrit çöpü kadar. Önce o bölgeyi şey yapıyoruz, temizliyoruz. Şeyin kutusu bu. Nexplanon 68 mg implant sistemi. Birlikte açalım. Zaten hazır enjeksiyonlu bu. Bu şekilde Organon firmasının sistem bu. Kapağını çıkardık. İçinden bir enjeksiyon sistemi çıktı. Görüyorsun. Şu şekilde. Kas bir daha. Şu aradan şu şekilde kasın olduğu oluk. Gördün mü şu kısım? Böyle içeri giriyoruz. Sonra evet, cilt altına doğru bak ayarladım.
Ah! Tamam canım.
Tamam.
Ah!
Bu şekilde içeride kaldı.